Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Among Us oynayacağız. Biraz bağırıyorum çünkü ee, çünkü ederken biraz sesim kısık yine de o yüzden. Yani bilmezsiniz ben bundan önce bir tane video yapmaya çalışmıştım ama ses kısık geldiği için yapı yapmamış. Bir tane bir şey bir şey yapacağım. Nasıl bağırarak yapacağım. Neyse. Ay bir var. Dur. Hadi Allah'ım inşallah gireriz. Hayır olmadı. Hayır hadi hadi gir hadi. Ne bunu? Hayır. Hadi gir. Lütfen gir lütfen. Lütfen. Bana ne oğlum? Ya gir. Gir. Lan bana bunu gel bunu gerek. Bunu gerek bunu ona. Oha o da voice ben ebesinin. Hadi gir artık beni gir lan gir. Lan gir artık girer misin? Girer misin? Lan lan. Gir artık şehirlere. O bir işte girdik. Ya abi sarı renk almışlar bunlar ya. Ben sarı renk istiyorum. Hayır. Ha işte işte X. Bu ne? Her şey var. Ha. Başlıyor. Arkadaşlar bu arada bildiğiniz gibi e, Among Us hepimiz küçükken oynadık. Ben de oynadım küçükken. Şimdi bırakmış tekrar başlayayım. Vay var aşırı değişmiş valla. Artık pa pa paralı şey bedava oldu lan. E tabi petler hariç. Hatta artık eski petler yok. Neden? Neden evet. Var aman pusulumluk. Arkadaşlar impostorum artık. Impostorum. Ha dur. Şimdi. O mükemmel oyun içinde oynanıyoruz. Oyun içinde oynamak mükemmel bir şey dostum. Ama bir şey var. Hiçbir şey yok. O yüzden hemen gidelim. Biz elektriklere e, beğeni söyleyin bu arada. Böyle mantıklı. Bakalım geldim. Lan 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 şuraya. Kim bu kadar hele bir şey. Evet dur lan. E, kim post ama şu yapabilirim. Can hayır. Kim impostor bu? Hadi lan çok seri. Hadi. Kim bir impostor? sekiz kişi de sayacağız. Susies kim lan? Olma ki ben.
Bilmem. Report take me. Self report. Lan skip it down. İsmi doğru şey bu. Kim imposter kim kim? La kim? Ya siz bunu ne imposter lan nasıl imposter olayım? Imposter değilim ben. Imposter imposter değil. Ben imposter değilim. Allah'ım belanı, Allah'ım belanı, Allah'ım belanı. Ben imposter değilim dedim. Of ya. Buradan görev yapabiliyorsun. Belki bizi ilgilendirme. Bir yere bak işte. Ben şu ibişlere yardımcı olak. Lan değil niye öldünüz? Artık artık yoksun ben ölürüm. Ne deme ya? Sen beni impostor zannediyorum aslında impostor değilim. Claim ettim. Claim olmuştum. Evet olacağız. İp, ip, al bırakın dedim. Şaşırmanız gerek yok yüzden. Ya çikolata ya. Yok o yemek de çok uzun süre bir, bir sıkıcı. Şu an direkt. Ha lütfen al. Lütfen. Al. Nerede bunu? Sekiz kişi, sekiz kişi. Evet bunu da full oyun güzel bir şey. Sarı girmeyelim. Ben nereye gideceğim burada? En, en, en iyi bana göre en iyi rengi bu. Ya of ya. Sarı renk almak istiyordum. Bakın daha rengi şey var. Yok başka dışına. Hadi start start. Oğlum niye çekiyorsunuz? Hadi oğlum girek artık girek. Fuduk. Sarı. Geç. <gasps> Sorry, sorry. O en sevdiğim. Yani Among Us kullandım ya ben aslında en sevdiğim kırmızıdır. Yeah, hadi bakalım. Hadi bakalım start start. Start. Hadi oğlum start. Hoş oğlum diyeceğim. Hadi. Start. Hadi. Sakın çıkmamasın. Hadi. Hadi. Oh, hadi imposter. Allah'ım. Lütfen imposter olayım. Hadi. Şşş. Ne oldu? Krem. İlk imposter var bu sefer. Yine normal kremit. Hemen seviyorum onu. Ben biraz hastayım. Ya doktor sonuçta nasıl? İyi miyim? Güzel miyim?
Lan doktor!
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gasp, elinde saz hep.
Doktor iyi bir dedim niye beni öldürdün ya? Ya doktor ya doktor beni niye öldürüyorsun? Ya. Başladım. Yep. Tamam. Bak e Elo abi. Ya ben öldüm ya. Sadece ben bir şey yapmam lazım. Doktor doktor ben seni burası. Benim var ya ne yapacağım var ya. Ben şu göreve bak da. Şu şunları dili yok bari. Bir tane görev var sonra çıkalım. Ya da öyle yeni başlamıştım ben ya. Evet niye beni öldürüyorsun? Niye? Niye? Ben size ne yaptım? Doktor da beni öldürdü zaten ben. Ne yapayım? Ne yapayım ya? Alt üst kendime baktım. İyi iyiyim diye. Çıkıyorum ben Allah aşkına böyle yapacağım ya. Başka bir şey söyleyeceğim. Ben bunu canım sıkılıyor. Hadi Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Oh hem de sarı renkli. Of of of. Çok tem çünkü temel çok uyumlu benim. Böyle ters gibi istedim ama önce. Ama on iki kişi olmam yazam. Bir an var on bir kişiyiz. Evet. Stop. Başla hadi. Hadi başla mor. Mor neredesin? Mor neredesin dostum? Mor, mor neredesin dostum? Hadi başlat. Lan başlat hadi. Sen de başlasın lan. Başlat oğlum başlat başlat. Eee başlat başlat oğlum. Hemen start diyor. Hadi oğlum başla lan. Başlasana başlat. Dur baba hadi başla hadi. Lan başla. Lütfen Allah'ım Allah'ını seversen dostum lütfen başlatır mısın? Hadi lan. Hadi oğlum. Ya zaten bot hadi ya bak çıkacağım lan bot yoksa. Bu morlu bu bu fayda. Kısa olacak. Tamam. Star Puf bile. Lan bu sesini sesini.
Ya ben çıkıyorum, aktif değilim hemen. Başlıyorum lan. Oha ne ara dokuz dakika geçti lan. Aman geçti zaman çok hızlı geçiyor bu ya. Bu. Ya yürü git Allah aşkına, tamam ben dokuz dakika katılıyorum. Bu an düşündüm sadece bu değil. Dört kişi mi? Lan nerede dört kişi düştük? Tam beş kişi olduk. Beş kişi. Sıkıntı yok bro. Reminho Twitch. Gamista geldi ama daha dokuz kişi vereceğiz. Aslında dokuz kişi ne dört kişi düşüyor bu arada git. Bir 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 yok. Bakanlar işte Türk var mı? Evet Türk. Ya dur ayıracağız mı? Birleşik yaz. Var mı oğlum, var mı yaz. Yaz ya. Ya yaz yaz. İlla ayrılmadım şimdi. Ya mim yazacağım. Böyle yazsam oluyor mu? Var mı? E bu oluyor anasını niye ı hadi ı. Tabi İngilizce olduğu için bu yazı. Bizde iyi var ya ya ego. Yazamıyorum. Ya var mı yazdım? Türk var mı? Var mı var mı işte Türk var mı? Var mı var mı? Hadi adam bekliyorum. Türk var mı beyler? Hadi. Hadi işte. Galiba Türk yok. Neden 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 neden? Sesini kısık gelmez inşallah. Bu arada e, bağırmadım. Umarım ses düşük kısık gelmez. Ha enginar. Enginar mi? What the? Hadi ne zaman bağırdım oğlum ya. Videonun kısık geliyor sonra. Allah Allah. Au. Allah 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 Allah. Allah. Oy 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 oy. Dur. Hemen hemen hemen. Abi impostor kendini belirtti. Impostor. Aa, kendisini belirtti. Kendisini belirtti dostum. Çok geç kaldın.
Çok kolay. Salak elini öldürdü lan. E, dur dedik. İspat. Oh. Speed alacağım. Speeder, speeder. Evet, speeder. Yeah, yes. Yes. Sorry guys. Ya çok geç oğlum, çok geç, çok geç. Aa, çok geç oğlum, hadi hadi hadi. Ben iki dakika su çıkıyorum. Aa, impostor. Kim lan? İşte galiba silendi. Kim kapı kapattı lan? Ee, ben gidebilirim ama impostor olmam. Impostor olmalıyım. O, aa, Gülme oğlum, gülme mi? Birisi buraya girip çıktı. Ya sizin de. Ne yaptı? Ne yaptı oğlum? Ne yaptı lan? O tamam. Kendi çok... Lan oraya değil. Okey, yaptık. Bilemem. Allah, hiç giresim yok ya. Allah Allah, bismillah bismillah. Gistro. Aa. La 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 du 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 du. Of, kimin pası lan? Oha, ne ara on, on dört dakika geçti lan. Bu arada e, buradan geliyorum. Arkadaşlar normalde videolardan o yüzden uykusu vardı. Şimdi gitti böyle bir el, el salonu bir tane yaratık mı ne bir şey bir şey çıktı. El salonu bize. Kim? Ay sen de kal. Evet, bu diyorlar.
Engiler mi? Ben, ben de engilerim. Yoksa bir defa engiler var mı? Ee, ben skip ettim oğlum, hiçbir şey kim impostor oldu belli değil ya. Ay, ay, bak, şş, ne şimdi? Ne? Kim beni seçti lan? Ne yaptım lan ben? Ne yaptım ben? Kim beni seçti? Hadi bay bay. Post çıktı. Aha engilerim burada hadi. Orada. Eğer bir kapatmışsam mı? Abi game bas. Hayır, kullanmayacağım. Şurada bak. Tamam, sileyim. Bakın. Tekrar. Ama sizin de yok. Ben girip çıkmıyorum. Çıksam. Ama çok belli ettik ya. E, oha adam flash çeken. Hacker lan bu. Bir kesin impostor oynayacaklar. Tek yaptık aha. Görev kalmadı. Evet. Evet, görev kalmadı yaptık. Yok orada kalmış. Oha! Aç. Aa! Yine öldüm ya. Yine öldüm, yine öldüm, yine öldüm. Neyse, video bu, bu arada sonlanmak olsun. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.